Yemyeşil Eyyübiye hedefiyle yeşil alan miktarını Başkan Mehmet Kuş'un koordinesinde iki katına çıkararak yaklaşık bir milyon metrekareye ulaştıran Eyyübiye Belediyesi ilçedeki tüm parklarda bahar çalışmalarını hızlandırdı.
Kış aylarında gerçekleşen yoğun kar yağışı ve on beş Mart'taki sel felaketinin ardından büyük oranda tahrip olan parklarda bakım ve onarım çalışmalarına ağırlık veren Eyyübiye Belediyesi, Ramazan'dan hemen sonra büyük ilgi görmesi beklenen yeşil alanları kullanıma hazır hale getirmeyi hedefliyor. Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü tarafından ilçe genelindeki parkların yapısal ve bitkisel peyzajı elden geçirilirken, parklardaki oturma grupları, banklar ve piknik masaları da yine Eyyübiye Belediyesi atölyelerinde tamir edilerek kullanıma hazır hale getiriliyor.
Selden dolayı bayağı hasar görmüştü. Bu oruç zamanında bile bu çalışmaları yaptıkları için çok teşekkür ederim.
Ee, Ramaz şey bu selden dolayı işte buralar falan çok kötü olmuştu. Ee, Şanlıurfa Belediyesi'ne teşekkür ederiz. Ee, yaza hazırlık yapıyor. Ee, buralarda hepsini zaten şeydi, kötü olmuştu çok. Ondan sonra zibil falan getirdiler. Teşekkürler ederiz. Ee, Eyyübiye Belediyesi'ne çok teşekkür ederiz.
İnelim yıkalım.
Allah razı olsun. Yüz bin defa Allah razı olsun.